Abi kasmaya başladı.
Evet.
Görüş yok.
Ayak sesi gelmeye başladı.
M4 bulmam iyi oldu da. Sana geliyor biri.
M4 bulmak önümde
Watch out!
Hemen burada.
kanka hiçbir görüşüm yok.
Adamı yaraladım biraz. Kanka senin dibinde. Benim için demiyorum, senin için diyorum.
Ayak ses tamam biliyorum. Ayak sesi geliyor da göremiyorum adamı.
Vallahi geldiler. Nereye teleport açıp da gidiyorsun?
Benim yanıma geldi adam, direkt üst katıma çıktı. Abi alan da olur. Niye bu kadar millet geldi buraya?
Çok iyi.
Ben vurdum bottu.
Benim altında bir kişi dolanıyor. Bunu da çektim.
Benim yanımda da daha adam var abi üst katında.
Abi mermiler bitti. Mermi toplamam gerekiyor biraz. Aldım aldım aldım. Erkan dibindekini aldım. Bak orada teksiniz. Şu an bakamıyorum sizin etrafa.
Abi üst katında var büyük ihtimalle.
Olması gerek Erkan'ın yanında. Abi M4 buluyorum, mermi çıkmıyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Buggy geldi. Kemal abi senin yanına geldi o. 3 gün sonra lazer veriyor. Allah cezanı versin oyun senin.
Abi mermi yok. Silah buluyor, mermi bulamıyor. Mermi bulursa silah bulamıyor.
Abi geri çekilin. Geri çekilin.
Hı.
Abi işte bu kötü oldu. Yukarıdan nereden Kemal abi?
Abi 3 baygın var burada. 4 baygın. Bitti bura. Allah'ıma var ya dördünü birden çektim ha. Yürü UMP'yle.
Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. Şimdi havalara bakın, yukarılara. İnen olacak.
Susturucu otomatik var burada. En son vurduğum adamda var abi. Sağdakinde. Susturucu otomatik attım abi buraya. Lan ne yapmıştık biz burada?
Dümbük tutmuş teleportla açıyor buraya.
Lan ne yaptık biz burada İsmail böyle?
Vallahi kanka. Bazen elimiz kolumuz tutunca yapıyor böyle şeyler.
Sırf 5, sırf 5 tane bende oldu.
İki tane de ben aldım.
5 tane bende var abi.
Benimkiler de gerçek mi?
Araba geldi.
Araba
Boğaz geldi.
buradan geliyor.
Bende görüş yok adamlardan.
Yukarıdan teleportla gelenler var. Bebeğim. Geber lan dümbük.
İyi arabamızı da getirdiler.
Hilelere kapanın ulan.
O kadar çok sakatlık riskini artırıyor. Yoruluyorsun ve parkura inanılmaz
Erkan. Hileyi kapat Erkan. <laughs>
Ben mi sen mi İsmail? Yapma böyle şey. Aha.
Geldi, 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 geldi. Adam karşımızda. Erkan'ın ön tarafı. Kemal abi sağ üstten yürü.
Görüş yok. Bende görüş yok.
Tepe. Erkan sen geri planda dur.
Hala soldan Aleyna ve çok
Çok sekiyor, çok sekiyor.
Abi nasıl geri planda durak?
gidişle, yani hadiselerle kazandı.
Götürmek oğlum seni oraya götürmek. Hepsi bitti mi?
Marked a location.
Şuradan kaçıyor bir kişi. İleriden kaçtı bir kişi. Adam kaldırmaya kaçtı.
Aha burada da adam var.
Ben bir şeyleri yüklemeye çalıştım. Onu duymasaydım.
Abi ne oldu buraya böyle?
Vermeden.
Evde bir kişi. Ha.
Biri benim önümde bir yerde zıplaya zıplaya geziyor.
Bir dakika, bir dakika. Dön, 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 dön Kemal abi.
Abi adam hoplaya zıplaya geziyor burada. Kırmızılıydı ha.
Kendimi parçalamak istiyorum. Kendimle savaşmak.